Selam dostlar tekrardan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Tekrar videoya hoş geldiniz. Gerçekten bir yıldır video çekmiyormuş gibi hissediyorum kendimi. Bir haftadır video çekmiyorum. Atmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Birazcık boş geçirdim bu haftaları. Yani biraz doluydu aslında benim için ama hastaydım çünkü 2 haftadır gerçekten. Şimdi sınavlarımız yaklaşıyor bizim. Bugün 5 Mart Çarşamba. Saatlerimiz 23 oldu. 11'e geliyor. Ne yapacağız? Bugün sahura kadar ders çalışacağız birlikte. Yani sahurlayacağız, sabahlayacağız gibi bir şey <laughs> olacak yani. Öyle. Ne yapacağım? Özet çıkarmadığım şeyler var. Yani bugün direkt yazı aslında benim için. Yazılarımı yazıp derslere öyle çalışmaya başlayacağım. Zaten 17 Mart'ta sınavlarımız başlıyor. Yani 2 hafta kaldı. Bu haftayı da sayarsak diğer haftayla bir hafta işte. Yani çok da bir şey kalmadı ve şimdi ilk başta tarih yazılarını yazacağım. Slaytlarımız var bizim. Hoca attı. Hoca anlatıyor işte, slide atıyor. Slaytları önce kendi defterime yazacağım. Sonra onun özetini çıkaracağım. Çünkü daha kendi defterime yazma işlemini daha bitiremedim <laughs> maalesef. Çünkü yazmadım ne zamandır yani. Dostlar, selam tekrar. Umarım beni duyabiliyorsunuzdur. Çünkü şu an saat 2.12 oldu. Ben 2 saattir yazı yazıyorum. Yani özet çıkarıyorum. 2 tane coğrafya slaytı vardı sınav için olan. Onların özetini çıkardım şimdi. Şöyle. Böyle. Durun. Bu şekilde. İşte sınav haftası da yaklaştığı için 11'e hani dersler Biraz ağırlık verdiğim için de YKS'ye yönelik bir şey yapamıyorum. Ve hani 3 ay sonra yaz geliyor. Sonra 12 olacağım falan. Bunun da bir stresi var. O yüzden hani TYT falan da bir yandan çalışmam gerekiyor ama bugün akşam bu şekilde dersleri bir kafamda ayarlamaya çalışıyorum işte. Çünkü özetleri çıkarmadan hiçbir şey yapamıyorum ben. Benim elimde bir not olması lazım. Ama notları da kendim çıkarmam gerekiyor. Yani anlaya anlaya sınavlara öyle çalışıyorum ben yani her zaman her sınavda. O yüzden o şekilde yani. Arkadaşlar selam. O kadar uykum geldi ki. Size anlatamam yani. Saat 5 oldu zaten. 4:40 yani. Neler yaptık bugün onu anlatayım size. Coğrafya özetimi bitirdim. Tarih yazımın yarısını bitirdim. İngilizce yazısı yazdık. Şimdi de din özeti çıkaracağım. Sonra uyurum diye düşünüyorum. Dostlar şimdi din özetini çıkarıyorum ama bitirir miyim bilmiyorum yani. Hem ders kitabından bakıyorum hem defterden bakıyorum. İkisini karışık not edeceğim. Bu şekilde. Şimdi dostlar din özeti bitti. Ve saat 5 oldu. Ve ben uyumak istiyorum. Uykum geldi. Sizinle sabah bir daha görüşürüz. Çünkü sabah bir daha çalışacağım. O yüzden videoyu burada kapatmayacağım. Sabah kapatırım videoyu. Şimdilik sizleri öpüyorum. Görüşürüz. İyi geceler hepinize.